Sonra abi abimle yan yana yatar mısın?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hı?
Bugün sizlerle Minecraft'ın yeni bölümdeyiz.
Yatarım yatarım.
Yanımda abim ve kardeşim var arkadaşlar. Bugün mod yükledim. Bilgisayar falan var arkadaşlar. O truck mobilya yok.
Şurada. Abimle.
Sadece şey yükledim. Neydi? Bilgisayar var arkadaşlar. Lan niye kasıyor bu? Bilgisayar, masa, bilardo masası falan filan var arkadaşlar. Göstereceğim zaten. Biraz büyük yapalım arkadaşlar. Çok büyük, sığmıyor sonra.
Bir de televizyon odası yapalım.
Olur.
Kendimize dizi izleriz.
Evet.
Şakadan. Gerçi arkadaşlar yani dizimiz izlenmiyor ki.
YouTube'da geç. <laughs> Ya hadi ya, hadi ya. Çok kasıyor benimki ya. Aa arkadaşlar kusura bakmayın. Kasıyor. Kasıyor, kasıyor.
Orada şeyle reklamlar. Bir YouTuber'la oynadıysanız yoruma desene.
Yazın arkadaşlar.
Yazın.
Bir YouTuber'la herhangi bir oyun yazar.
Ne? PUBG. PUBG PUBG.
Aynen. PUBG oynadıysanız yorumlara yazın.
PUBG.
Diğer oyunları da aynı. Aynen, sonra bir de yaparız.
Durduruyorum.
Bir başla ya, sıkıntı yok. Durdurmana gerek yok.
Sen durdurmadın mı?
Durdurdum. Ama ben sizin başlamanız için durdurdum. Şu an ben başlattım.
Yani,
Başlattım ben videoyu.
hani kenarda ha nereye çektin? Gözükmüyor diyecek. Bunu kaydetmedi.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Soner abi de sakladım mı? Soner abi seninkini şuraya koysam olur mu?
Bu Pınar.
Soner abi.
Şşş.
Hemen senin zırh askılığının yanında.
Tamam.
Bence bu eve taşınalım. Bu ev daha büyük.
Bence de tamam. Dur bir bakayım arkadaşlar.
Orası şey olsun ya. Böyle
Evet burası olsun çünkü yataklar falan koyacak bir şey var.
O bilgisayarları nereye koyacağız?
buraya koyacağız. Benim şimdiki yaptığım yere. Burası gizli üstümüz. Sen hackersın, sonra bir yerleri indirmen lazım.
Bence burası böyle abi burası böyle kalsın, evimize bir şey olursa burası sığınak olsun, buraya geliriz.
Aynen.
Buraya da bir şey olursa maden sığınağımıza geliriz.
Tamam, çatıları ben yapayım mı?
Çatı. Ya.
Arkadaşlar buraya da bir şey
Ha?
Ya.
olunca
Sen şimdi çatıya mı geçtin?
Ha.
arkadaşlar bak bu evimize bir şey
Ha, dur.
Dur şimdi şurayı ben yapayım.
olunca bu eve geçeceğiz.
Sonra bir şurayı ben devam ettireyim.
Bu eve bir şey olunca da maden evimize
Üstünü sana vereceğim.
Tamam, rengini bana al.
geçeceğiz. Şimdi şöyle hemen göstereceğim size maden evimi.
Yapabiliyor mu diye bakacağım kanka.
Biz önceden abimle oynamıştık değil mi abi?
Daha evet. Evet.
Gidiyor yanlış yere koyuyor ha.
Maden evimiz de burası bakın.
Biliyorum. Gıcık oldum şu an.
Demirimiz bunları hayatta
Kırdın lan o.
Biliyorum.
kalmadan arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ev yapmak için şey yaptım. Yaratıcı yaptım da. Lan nereye koydum ben?
Abi bize şey atar mısın bana?
Ne?
Bilgisayar diye arkadaşlar konuş.
Baksana bir sende var mı diye.
Nerede oluyor normalde?
Bir dakika bakıyorum. Bak şimdi yatak şeyi var ya, yatak.
Ha.
Hemen şeyin altında. Lavın altında.
Gel sonra abi.
Ya.
Şuradan devam et.
Aa, yok bak.
Tamam şeyi al bana. Hangi şey o Mete?
Tamam.
Abi bana at.
Gel aşağı. Dur. Gel aşağıya sonra abi atıyorum.
Ne yapıyorsun?
Şey.
Bilgisayar atacak. Bilgisayar at.
Bilgisayar değil.
Yatağa at. Yatağa at.
Pınar bilgisayar değil.
Önemli bu.
Bana şunu at.
Niye?
O tahta. Sonra abi attım. Heh. Tamam sonra üstünü yap şimdi.
Aldım.
Ben içini döşüyorum. Tamam mı?
Abi çarşıya atsana.
Böyle devam ediyor değil mi Mete?
Yatağa at. Yere gidelim.
Çatıyı bununla mı yapıyorduk oğlum?
İşte ne yeni gelen ne varsa at bana.
Emin misin Mete? Lan!
Evet arkadaşlar abim bana atacak.
Evet, abi.
Kuru kafa niye atıyorsun?
Abi.
Bunları niye attın?
Oğlum sen salak mısın?
Aa kuru kafa falan atıyorsun abi.
Ya Pınar.
Aa yine attım.
Hadi. Hadi. Bak kör müsün oğlum, o kadar atıyorsun.
Abi creeper kafası atıyorsun buna ne?
Ya öyle isimler öyle değişik işte. Bir koyacağım ya şimdi.
Hepsi o kadar.
Müptezel ya.
Arkadaşlar gerçekten inanılmaz edit yani.
Mete şunları kır ya. Tamam kırdın yerdeki.
Şunları şöyle
Oğlum sen bu çatıyı bana başka öğrettin. Bu ne? Bu nasıl çatı?
Bu da farklı çatı.
Ne yapacağım?
arkadaşlar böyle odun oldu.
Ben şimdi yerleri yapıyorum.
Abi bunları attı. Şimdi ben size mutfakları göstereceğim. Çünkü evimiz zaten olsun. Abi ekinlerimizi toplamamız gerekiyor büyümüşler.
Lan!
Toplama.
Toplamayacağım zaten. Kendi tohumu falan alacağım. Onları ekmek için.
Hayır. Şimdi almıyorsun.
Bak bakayım.
Almayacağım zaten.
Game mode'dan
Oldu mu? Şimdi üstü.
Burada gösterelim.
üstünde.
Aynı şekil.
Tabii sizin. Arkadaşlar ben de görmedim.
Mesela aynı şekil.
Hı hı.
Aa. Olmadı. Niye olmadı? Nereye attı bu salak? Sen bir tane yap bana. Mesela.
Aa kıramıyorum bunu.
Neredesin?
Sonra abi.
Hı.
Şimdi dur şimdi. Ha.
Sen bir tane yap sadece. Bir tane.
Abi normal kuru kafa çıkıyor bende.
Nasıl?
Arkadaşlar ben de çıkmıyor. Abimde çıkıyor sadece.
Bak böyle. Bak buradan böyle yapacaksın.
Tamam.
Sadece kafa çıkıyor.
Ver. Lan oğlum.
Tamam arkadaşlar. Çıkmıyor burada.
Metan direkt böyle aşağı doğru geleceğim. Bir bak bana. Değil mi?
Aynı böyle devam et işte.
Böyle mi geleyim?
Öyle değil. Tamam ben kırdım onu. Bak böyle yapacağım bak.
Evet arkadaşlar.
Bak böyle böyle devam edeceksin.
Ha tamam.
Böyle benim yaptığım gibi kare çizeceksin.
Gösteririz abimle.
Kare dikdörtgen gibi.
İçeriden mi atayım?
Abi yatakların rengi var mı?
Yatakların rengi var ya.
Metan onu kırsana. Aşağı gel. Gördün mü?
Huşça ağacından mı çekeyim?
Ben 2 saattir yanlış çiziyorum ya.
Şimdi Metehan'cığım.
Evet.
Bana bir tane daha koy. Böleyim.
Hemen ben de şöyle.
Abi bunları kırayım mı?
Kırma.
Ama rengi farklı.
Tamam kır.
Metehan yukarı gel.
Geliyorum.
Oraya da gel. Koyalım şunu. Heh. Yok abi ben bu şekilde yapamam.
Evet.
Ben yapıyorum o zaman, devam et.
Yok hayır hayır. Onu kendime yaptığım zaman.
Ha tamam bak. Ha. Buradan devam et.
Aynı şekil.
Aynen. Tamam mısın şimdi?
Yok çok koydum.
Pınar çık be. Ne yapıyorsun?
Bunları böyle çekeceğim. Ben kırayım mı?
Yok.
Çimenleri.
Lan Metehan şunu kır.
Pınar nerede?
Gördün mü?
Sen öyle yap Pınar, tamam çık şimdi oradan. Çık. Çık çık. Dur şimdi Pınar, oraları ben farklı yapacak. Neyse tamam devam et. Kır ortayı da kır. Orayı niye kırdın şimdi? Tamam hadi çık. Çık bir yan tarafa geç.
Metehan yukarı ne yapıyorum?
Tamam.
Bir bak. Kapandı ya.
Tamam devam. Şöyle. Bak şimdi git şuraya. Ha dur şimdi.
Heh, heh.
Arkayı da kır. Arka tarafındaki yeri.
Tamam böyle gideyim arkayı kırayım.
Hı hı. Çık bir.
Kum çekeyim.
Metehan!
Hı.
Yanlış bir yere dizdim onu alırım. Gördün mü? Heh.
Abi çok karanlık oldu.
Ya her şeyi bana niye soruyorsunuz ya?
Metehan.
Karanlık oldu. Abi çok karanlık oldu. <laughs> Ben diye.
Metehan al bakayım çatımız nasıl oldu. Yavrum benim.
Şurayı kes.
Onu da mı kırayım?
Bunu kır.
Tamam.
Tamam işte.
Yavrum benim. Oğlum bu çatının ismi ne?
Niye?
Bunu yapacağım ben. Bunu nasıl yapıyorum Metehan?
Ben yaparım.
Bana göstersene bunu bir ara.
Tamam.
Videosuz bir anda.
Tamam. Pınar. Neyse tamam. Ya Pınar çok kırıyorsun ya. Tek böyle kırsam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben yaptım. Ne yapıyorsun?
Gözü kapalı.
Lan oğlum vurma. Manyak manyak iş yapma.
Kastığı için çok fazla kırıyor abi.
Yağmur abi. Bak oğlum. Benimki bir şeyler koyuyor Metehan. Metehan.
Hı.
Dışarı çıkma.
Tamam.
Benimki bir şeyler kır. Bak. Şunları kır kır. Şunlar. Benimki kendi kendine koymaya başladı. Hı.
Bakalım çatıya.
Tamam.
Doğru.
Havayı düzeltsene Pınar.
Nasıl yapmışım? Yarısını abin yaptı, yarısını ben.
Güzel güzel.
Lan ana Allah.
Siz niye beni buraya kapattınız?
Nereden biliyorsun abi güzel ev yaparları?
Neden orayı kırsana.
Evi ben yaptım Pınar.
Çatı, pardon çatı.
Çatının da yarısını o yaptı. Yarısını ben yaptım.
Tamam işte bitti.
Abi bana verdiğin kuru kafalar falan var ya.
Hı.
Onlar koyunca kuru kafa falan şeklinde çıkıyor.
Emin mi? Bak şimdi ben koyduğumda nasıl çıkacak merak ediyorum arkadaşlar şimdi. Şunları şöyle şunu.
Dur ben de geleyim.
<clears throat>
Selam.
Bak şimdi. Koysam bak.
Bakayım. Ben vallahi bende nasıl gözüküyor?
Ana. Bizde kuru kafa olarak gözüküyor.
Bakayım.
<clears throat>
Arkadaşlar abimle televizyon olarak gözüküyor. Bize şey kuru kafa olarak gözüküyor. Ne yapacağız?
Bir dahakine o videoyu bölüm indirelim biz de.
Bak buraya şey koydum.
Bir dakika.
Ejderha kafası gösteriyor değil mi?
Ayarlar.
Tamam, bir dahakine bir şey yapacağız.
Ya niye kırdın?
Neyi kırdım lan?
Pınar'a diyorum.
Ben kırmadım.
Bak masa. Yan tarafına masa koydum.
Ya bende vardı olmuyor ya.
Ne olmuyor? Bak bakayım bende var mı?
Sonra oradan çıksana. Şey yapayım şöyle. Komedi mi bir şey var onları koy.
Oğlum bizde gözükmüyorsa olmadı bu video ya.
Vallahi bize gözükmüyor.
İlla bu modu mu yüklenir?
Evet.
Arkadaşlar hiç olmadı. Ben şu an gıcık oldum. Abi bu ne? Niye kuru kafa koydun? Zombi kuru kafa.
O başka bir şey.
Ha, tamam. Şurayı düzeltsene.
İskelet koymuş abim buna. Ejderha. Bu ne abi? Arkadaşlar ya şu an var ya ölüp kendimi atacağım. Hayatta kalma yapıp en derine gireceğim. Mesela.
Abi ben kafayı yedim. Ay işte, normal, aha işte.
Oğlum al, bizde gözükmüyor al.
Ben mi yanlış söylüyorum arkadaş? Ben mi? Çift masa yapıyorum.
Sakın hayatta kalmadım buraya yaklaşmayın. O çünkü nereye kaldım biliyor musunuz?
Ha.
Şeye. Bakın ben şu an dünyanın dışındayım.
Salak.
Arkadaşlar dünyanın dışına çıktım. Oha. Biriniz gelsiniz ha.
YouTube var. Şu an YouTube'a gireceğim ben. Gir lan YouTube'a. YouTube arkadaşlar, YouTube'a girmiyor. Aa burada küp varmış.
Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar küp oyuncu.
Abi en sondaki bloğun adı neydi?
Aha yaptım.
Dünyanın en sondaki?
Katman kayası.
Ha, katman
Şuradan bir Minecraft oynayayım. Play. Tamam tamam. Şunu şöyle, şunu şöyle. Buna, bu arkadaşlar buna bakmayın, bu telif
O ne?
Parmak ayağıymış arkadaşlar.
hakkı. Bu Google'dan şöyle şeyler videolar çalayım, videolar.
Lan!
<laughs> Arkadaşlar video yok. Videoyu araklamışlar. Aa, burada monitörümüz var.
İşareti yok arkadaşlar. Ya da toprak var.
Monitörü açılmıyor. Burada komodinlerimiz var.
Toprak var.
Koskoca evin bir sürü eşyası var. Bir kapısı eksik. Bir de camı.
Harbi la. Hırsız girse?
Bir şey. Çaz.
Arkadaşlar önceki videolarımızda kanallarımızdan izlemeyi unutmayın.
Tamam, izlemeyi unutsunlar işte.
Bize gözükmüyor yani. Şimdi sinir oldu.
Ben de sinir oldum acayip hem de. Vallahi. Gıcık oldum oyuna. Pislik oyun. Senin gelmişini ben, geçmişini ben.
Arkadaşlar bizde gözükmüyor ne yazık ki.
Sülalene. Oyun size şaka yapıyor.
Cidden arkadaşlar gözükse güzel olurdu bence.
1, 2,
Bence gözükmesi gerekiyor. Bir kişi koyunca herkes gözüküyor. Kolay gel abi.
Ne yapıyorsun lan?
3.
Ama bizde kuru kafa var.
Evet.
Valla ben korkarım bu kuru kafalardan. Ben kendi kafamı yapabiliyor muyum? Ha? Kendi kafamı kuru kafası yapardım. Bu kafa. Love. Kafa.
Dur bir de ben bakayım.
Kuru kafa. Kafa.
Nerede Mete? Yatağın orada mı?
Bu da Wither arkadaşlar.
He? Nerede?
Bir de yatak koyacağım. Ne? Şimdi diyor. Aha burası.
Şimdi arkadaşlar.
Yatağımı göstereceğim tamam mı birazdan size.
Ne yatağı?
Daha yatak.
Bizde normal yatak gözükecek abi.
Yani bak. Oha!
Abim de yatak arkadaşlar, abim de yatak çok güzel gözüküyor şu an.
Ben de bak.
Arkadaşlar normal oduna ben de zaten gören görebilir arkadaşlar. Bakayım. Dur lan lan lan. Ha, video var mı?
Bende vardı arkadaşlar ama.
Arkadaşlar çok efsane değil mi?
Bu modda mı?
Evet.
O yatak.
Evet.
Ne modun ismi?
Sonra bizim onu yüklememiz gerekiyor.
Ben yükledim şeyi.
Forticraft. Forticraft.
Şeyi yükledim mi? Değil mi Mete? Sıkıntı yok.
Bu şeyden yüklemedim ben. MCP Master'dan yüklemedim.
Nereden yükledin?
Ben bunu indirdim. Ayrı bunun uygulaması.
Nereden indirdin? Nereden indirdin?
Play Store'dan.
Bana da indirdin.
Tamam.
Abi siyahla
Evet.
şu kenardaki kuru kafalar ne?
Kuru kafalar hangisi?
Yatak kenarında.
Onlar mı?
Bilgisayar mı?
Şöyle bir.
Ya yatağı normal.
Abi yatak çok iyi benim.
Bakayım. Normal yatak gözüküyor bizde. Bakayım yatağına.
Bir dakika.
Bizde şey mübarek şey efsane.
Arkadaşlar abimin kanalını açıklama kısmına koyacağım. Oradan görüp izleyebilirsiniz burada olanları.
Zaten ya
Bilgisayara gireyim ben. Şimdi.
yarın devam edeceğiz mi buraya?
Hadi ya abi.
Tamam.
Arkadaşlar yarın modunu indireceğiz.
Modu indiririz biz de göreceğiz artık.
Vallahi arkadaşlar sıkıldım.
Yer çok kaplamıyor değil mi Mete?
Yok.
Şimdi ha.
Sonra abi.
Yatın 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 hadi. Bak benim yanıma birisi yatabilir.
Niye bir tane daha yap?
Abi kişilik mi? Pınar ne yapıyorsun?
Bir şeylik yatak.
Bir kişi.
Abi sen şu an evi şeyle doldurdun.
Ya dur.
Kuru kafa sadece var evde.
Çık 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 Pınar. Al bir tane daha yaptım.
O da aynı.
Bak sonra bak bak bak. Şş, şuraya bakın. Yat sen de yat bak 3 tane yatak koydum oraya.
Bakayım.
Kesin. Dur yatacağım. Yatsana oğlum.
Arkadaşlar abimin kanalından izleyin bunu.
Heh.
O abi efsane mi?
Lütfen. Şu an var ya ağlamak istiyorum ya. Yemin ediyorum ağlamak istiyorum.
Keşke başlamadan önce bir baksaydık mesela. Bir yere yatak koysaydık. Televizyonları koysaydık.
Evet şimdi game mode yapın.
Ne koymuyordu lan?
Hayatta kalma.
Al.
Tamam.
Şeye gir aynı.
Ben diğer evimde kalacağım. Ben burada kalmayacağım. Burası kuru kafa zaten. Arkadaşlar Game of 0.
Nerede lan Mete?
Aynen haksızlık bu. Bir dakika yani.
Mete nereye gideceğim?
Demin yaptığın yere gireceğim.
Bir dakika.
Bir dakika oldu mu?
Hani nereye?
Bak şimdi 3 nokta
Yok olmadı.
Ha.
ayarlar. Ondan sonra yaratıcı hayatta kalma bitti.
Yaratıcı.
Hayatta kalmadayız. Evet.
Kalmaya.
Hani ben bunlar hayatta kalmadı değil.
Şimdi yaptım.
Ha şimdi. Aa.
Ben diğer evde kalıyorum.
Niye?
Çünkü orası güzel.
Tamam sen burada mı kalacaksın oradan Pınar'ın yanında?
Burada. Çünkü
Ama orası kuru kafa var orada.
Bir dakika. Bir dakika Pınar. Benim sandığım tamam benim sandığım arkadaşım. Burayı ben alırım.
Orası benim evim olsun o zaman.
Burada mod yükleyeceğiz ondan sonra. Lan! Şu Konami.
Ben burada kalırım kardeşim.
Bunları ben bir alayım.
Bana altın bırakmadınız.
Bunlar zaten önceden olmuştu.
Abi senin altın elman var.
Hey, nerede? Burada bir tane, bir dakika, nerede lan? Bu niye açılmıyor lan? Ha, açıldı.
Evet. Seninkinde yok. Seninkini ben aldım.
Ver.
Bende de var ha. Bende kaç tane var sana?
Pınar, bana elmas setini verir misin?
Hayır. Sen var yeterince. Oha senin benden çok var lan.
Ben nerede?
Sandığın doluydu lan az önce. Pis yalancı.
Gel sonra ben sana da set yaparım, gel. Gel. Şuradan biraz daha çıkaralım.
Hı.
Evet arkadaşlar, neyse bu videoda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. Zaten görüyorsunuz telefon. Neyse durun bir dakika, 5 dakika bir şey olmaz.
Aynen.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz.
Yarın mod yükleyecek.
Bay bay.
Bayağı bir çıktı arkadaşlar. Oo.
Lan bunu vurma.
Yükleyeceksin değil mi Metin?
Evet.
Modu bize. Yarın bunu mu geçeceğiz? Aa bizim 3 kapıda
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.